Komşu olan Kurtuluş ve Gökmeydan mahallelerinde iddiaya göre eşkalleri uyuşan üç kişi, farklı zamanlarda iki evden toplamda yüz elli bin liralık ziynet eşyasını çalarak kayıplara karıştılar. Son olarak on altı Haziran iki bin yirmi iki tarihinde K A isimli vatandaşın Gökmeydan mahallesindeki bir apartmanın dördüncü katındaki evine giren hırsızlar, yaklaşık yüz bin liralık ziynet eşyasını çaldı. Ev sahibinden bir saat sonra boş eve giren hırsızların, deyim yerindeyse ziynet eşyalarını eliyle koymuş gibi bulmaları ev sahibini şaşkına çevirdi. Güvenlik kamerası görüntülerini sosyal medyada paylaşan K A vatandaşları uyardı. Görüntüleri gören Ömer Aksu isimli vatandaşsa aynı şahısların bir yıl önce de kendi evine girdiğini söyledi.
Ya o görüntüleri izleyince tabii bizim de başımızdan böyle bir olay geçti. Ee, üç tane bayan giriyor çıkıyor evimize biz yokken gündüz vakti. Ee, çelik kapıyı açıyorlar sanırım levye ile. Ee, işlerinden biri erkek de olabilir tabii, bilemiyorum. Tabii polis geldi, parmak izi aldı. Ee, baktılar parmak izinden bir şey çıkmadı. Kamera görüntülerini bulduk. Çok net görüntüleri var girip çıkarken ama e, bir sonuç alınamadı. E, arayan soran da olmadı.
Vatan Caddesi'nde bir apartmanın yedinci katında ikamet eden Aksu, elli bin liralık ziynet eşyasının çalındığını belirtti.
Ya evi dağıtmışlar, başka bir şey almıyorlar. Sadece aldıkları ziynet eşyası alıyorlar. Çünkü çocukların iki tane laptopu vardı. Üniversite çağında çocuklarım var. E, laptopların ikisi de yeniydi. E, ona rağmen ikisini de hiç ellememişler göz önünde olan laptopları. Sadece ziynet eşyası alıyorlar.
Gündüz vakti olan hırsızlıkta üç kademeli kilidinin ustaca açıldığını söyleyen Aksu, diğer vatandaşlara da dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Çelik kapı kilitli olmasına rağmen o çelik kapının pimlerini kırarak üçünü de düşürmüşler. O şekilde girmişler yani. Hani bir bayanın yapabileceği de insanın aklına gelmiyor ama yani görüntülerde üç tane bayan. Vallahi ben alarmlı kilit taktım kapıma, araştırdım. Başka bir şey aklıma gelmedi. Yani yani kilitli kapı da fayda etmiyor. Açıyorlar ama e, yine de hem alttan hem üstten çift emniyetli bir kapılarını kilitleyerek ayrılsınlar evlerinden. Bir de ziynet eşyalarını bırakmasınlar. Sesle beraber kapının açık olduğunu görüyorlar.